Selamlar gençler, ben Doğukan. Hmm, Cihatların solo top jungle'ıyım. Ne söylerlerse oynuyorum işte, her neyse orası önemli değil. Ee, Bugün sizlere Cihat işte söyledi bayağı bir istiyorlar diye Rumble videosu çek diye normal game'de topladım işte arkadaşları falan. Hmm, Elimden geldiğince Rumble'ı anlatmaya çalışacağım size. Ee, başlayalım. Biraz müziğin sesini çok az kısayım. Hmm, daha iyi oldu gibi sanki diye düşünüyorum. Ee, Rumble güzel hero. Cidden güzel hero. Karşımda Tahm Kench var. Hiç oynamadım Tahm Kench'e karşı. Bilmiyorum nasıl bir matchup olacak. Karşıda Re- Revenge falan var. Ee, Elo'lar yüksek herhalde. Power'a falan var arkadaşlar. Ya Power arkadaşım, Revenge değil. Neyse. Ee, evet gençler, oyun başladı. Ee, kalkanla başlamayı tercih ediyorum. Oyunun sesini kısayım. Hemen bir dakika. Genellikle kalkanla başlıyorum. Karşımda Tahm Kench var ama bu seferlik şöyle bir şey yapabiliriz. Çünkü early'de öne geçmem lazım. Yoksa bir ruh gömleğinden sonra beni rahatça dövebilir. Ee, beyler bu arada Rumble'da top ellideki birinci adam hariç, sadece birinci hariç en iyi win rate bende. altmış dokuzdu galiba. Ha, birincinin doksan beş miydi neydi? O adam nasıl yaptı bilmiyorum. Koreliymiş zaten. Manyak. Hmm, neyse şu çiti şöyle alayım. Daha iyi olur. Hmm, e, Rumble'ın üç dört tane püf noktası var. Onları anlarsanız rahatça lig atlayabilirsiniz. Çünkü fight'ları taşıyor yani hero. Ultisi sayesinde ve yakıyor yani, mangal yapıyor. Ben Q ile başlamanızı öneririm. Yani Q ile başlanıyor yüzde doksan beş ihtimalle. Ee, bazen E ile başlanıyor. Mesela karşınızda Jayce olur. Ee, Range Hero bildiğiniz gibi. E başlarsınız. Minyonları almak için Q atamazsınız çünkü adam sizi dürter sürekli her minyona gittiğinizde. Sıkıntı olur baya. Ee, şimdi beyler, solo top oyuncular için bir önerim. Lane'e direkt minyonlarla birlikte gitmeyin. Çünkü eğer direkt gidersem bizim jungle'ın bottan başladığını anlayacaklar. O yüzden mesela şu an karşı jungle şurada olduğunu biliyorum ben. Dakika üç dört gibi solo topta olduğunu da biliyorum. Ben bir zaman sonra gittiğim için nereden başladığını anlamayacaklar.
Ee, Rumble'da farm yapmak zordur. Ee, cidden zor. Diğer sol top hero'larına göre alışmanız lazım. Q ile dürtüyorum sürekli. Üstüne gidiyorum adamın. Şu kaçacak büyük ihtimal. Onu yapacak bir şey yok. Cidden yüksek bir damage'i var hero'nun. Gördüğünüz gibi sadece Q ile yüzde otuz canı kaldı. Yine e, gördüğünüz gibi first blood aldım kolay bir şekilde adamın üstüne gidip. Kötü oynadı. Ben de çok iyi oynamadım. Daha doğrusu iyi oynadım ya. Ee, beyler adamdan kill aldıktan sonra seri base atın. T P süreleriniz eşit olur ve item farkı yapmış olursunuz. Gene solo top oyuncular için bir öneri. Bakın mesela. Şu an item farkı var aramızda. Bir dakika şu reklama geçeyim. Nice. üç level olduk. Şu an flash'ımın olmadığını biliyorum beyler. O yüzden biraz şey oynamamız lazım. Ee, safe oynamamız lazım. Güvende oyna oynamamız lazım. Pink ward'umuzu atalım. Lane'e geri dönelim. Ee, Rumble'da dikkat etmeniz gereken şu pasif. Ona W'da silence'a getirmeme dikkat edin. Ee, atıyorum. Şurası seksen ise W'ye sakın basmayın. Oranın yetmiş beş olmasını bekleyin ki e, pasifinizi kullanabilirsiniz. Şu an ne yapıyor bu adam? Evet, öldüm. Evet, öldürdüm en azından. Karşı jungle gelmesine rağmen karşı sol top'u öldürmek güzel yani. Fena değil. Ayakkabımızı alalım. Lane'e daha hızlı gidebilmek için. W atacak. Büyük ihtimal. Aynen. Şu an solo top biraz hareketli geçtiği için C S'te bayağı bir geriyim. Yani Kha'Zix'te farm almazsa geliyorum ben. Şu an kötü yaptı. Evet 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 evet. Gördüğünüz gibi outplay. Anlık. Lane'in bana pushlamasına izin vereceğim. Aynen. Beyler flash'ınız olmadığı zamanlar Q açmayın minyonlara ki lane'i ittirmeyin. Ki gank yemeyin. Sadece şöyle küçük bir açayım ki rahat kesebileyim minyonları.
iki level fark attım. Bir de on altı C S attım. Gayet güzel şu anlık. Adam güle oynaya. Şu ping ward'u gidip keselim. Mid lane de öldü. İşimiz zor gibi ya, bakalım. Ha, Rengar bot side'a gitti. Rahatım o yüzden biraz. Şu an yüz otuz pingim var. Evet, şu anda altı level oldum gördüğünüz gibi. Ee, ultiyi otomatikte kullanamıyorum ben. Daha rahat ediyorum otomatikten çıkararak. Ee, beyler adam şuradaki minyonlara geldiğinde Q açabilirsiniz. Kulenin range'ine dikkat edin ama. Rahatça vurabilirsiniz adama. Aa, şu an pingim var bayağı bir. Şu an ne olduğunu göremiyorum. altı dakika kırk dört C S. Fena değil. Ee, şimdi adamın burada ward'ı olmadığını biliyorum. Adam buraya ward atmaya geldiğinde ya da direkt lane'e mi gidiyor? Şimdi beyler şöyle bir ulti atalım. Keseceğiz büyük ihtimal bunu. Koşu yoluna şöyle attık ve kestik. Rahat bir şekilde kestik. üç bir oldum. Karşı adam yirmi C S sıfır üç. Rengar biraz feed ya. beş sıfırmış. Sıkıntı olabilir o biraz. Hmm. Ultim olsaydı bota T P atabilirdim aslında. Aa, ben öldüm bu arada. Onu fark ettim. Şurada şuradan geldi büyük ihtimal. Aa, kaçtım. Güzel bir flash attım. Hmm, Rengar ulti yok yazalım hemen.
Turkcell bir reklam anlaşması teklif etti. Koskoca
Şu reklamı da geçelim seri bir şekilde. Ee, şimdi beyler eskiden kemer çıkıyordum ben. Rumble'da şu kemeri. Ama bayağı bir nerf yedi. Cidden bayağı nerf yedi. O yüzden şöyle daha mantıklı geliyor. Karşımdaki adam M R kastı için de ayakkabımı erten, erten değil pardon. Erken bitirmeliyim. Gene bir pink ward'umuzu alalım. T P'mizi atalım. Rengar'ın şurada durma olasılığı var. Bazen öyle sapıklar oluyor.
Hmm, yapacak bir şey yok onlara. Küfür edin geçin yani. Ee, sekiz dakika altmış beş C S gayet güzel. Flash'im yok ama o kötü. Mangal yapıyoruz gördüğünüz gibi. Mid'e gidebiliriz. Tap, tapı pushladık çünkü. Mid'imiz de sıfır ikiymiş gerçi ama yine de gidelim olsun. Şunu şimdi koşu yoluna bir ult atacağım. Ha, öldü zaten. Asistimizi alalım. Hatta kill bizde kaldı. Daha güzel bir şey benim için. Ha, flash'ini aldık şeyin. Rengar'ın gördüğünüz gibi. Red'in de olabilir mi? Şurada base atıyor olabilir mi? Gene olamaz. Nerede bu adam? Nerede? Burada da değil. Büyük ihtimal şurada. Ha, yapacak bir şey yok. Hemen lane'imize gidelim. Tahm Kench mid'deyken şuradaki minyonları öldürtmeye çalışalım kuleye. Ki X P, X P kaybetsin. Ha, pushlayalım gene aynen. Ee, maske bin altı yüz gold bildiğiniz gibi. Onu tamamlamak için ne var? Şunlar yok. Şunlar da yok. Hmm. Şunları mı alsak? Alabilir miyiz ki acaba? Rengar botta. Peki şunlara... Aa, bir tane kalmış. Kalmış. Anlık. Ha, gene kestik. Baya güzel oldu benim için. beş bir seksen dört C S. Fena gitmiyoruz. Güzel. Bot lane de kesti galiba. Hmm, öldü. Kha'Zix. üç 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 olmuş. Rengar baya güçlü bu arada.
Çocukluktan gelen bir meraktı benimkisi.
Reklam hemen geçelim. YouTube sağ olsun.
Beyler ultiyi şöyle tutup çekiyorsunuz. Ben bunu kovalayacağım. E'leri tutturduğunuz sürece sıkıntı yok. Mesela şu an yetmişte gördüğünüz gibi pasife denk getirdim şeyi. Ee, büyük ihtimal öldü. Çok olağan dışı bir şey olmazsa. Ee, bakıyoruz. Ve öldürdük. Aynen. Gayet kolay bir hero gördüğünüz gibi Rumble. Şöyle yani tabii ki zor bir hero ama alıştıktan sonra kolay yani. Bütün hero'lar kolay. Gene gördüğünüz gibi lane'i pushladım ve mid'e roam atıyorum. Ha, Rengar şurada. Öldü, öldü, öldü. Şimdi Rengar'la birebir atacağız. Haydi. Bayağı vurdu ya Rengar. Onu fark ettim. B F almış. Bayağı yük-, yüksek bir damage çıkardı bu arada bana. Hı, hı, hı. N P ama ya. Kazanırız bu oyunu. Dün, dün, dün. Ölmedi ya o. Anlık. Ha, beyler ikinci item ne çıkabiliriz? Hemen bakıyorum. dokuz iki Rengar var. Hmm, şundan alalım bir tane. Lane'e T P atalım sonra. Çünkü Tahm Kench top'ta. Direkt lane'e ittirip first turret alabiliriz. Hmm, hmm, hmm. Dın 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 dın. Az pingim olmasa daha güzel şeyler yapacaktık ama e, unlucky deyip geçmek lazım. Ha, beş yüz yirmi beş gold gayet güzel bir para. Hı, hı, hı. Ee, ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Red'i çıkıyor. Onu çalabilirim. Ee, çaldım. Gayet rahat bir şekilde. Ultimiz on saniye. Onu bekleyip şuna da alabiliriz. Ee, beş. Üstüme flash attı ya adam. Lol. Hı, hı, Aa, şimdi Kha'Zix'i bekleyebiliriz burada. Çünkü Red'e, Red'ine gelecek illa o. Şuraya bu arada tabii şurada Kha'Zix'i bekliyorum. Biri Rengar pardon. Ne Kha'Zix'i lan? Hmm.
Bir yandan video izleyip bir yandan mesajlaşabilir misin?
Bottaymış Rengar'da.
O yapar.
Öldün kardeş sen büyük ihtimal. Aynen. Koşu yolunu kapatıp yaktım gördüğünüz gibi. Ulti ile kafasına atmanıza gerek yok. Koşu yolunu kapatıp da şey yapabilirsiniz. Rengar büyük ihtimal bende. Ultisi de olduğu için hafiften topuk ben. Şunları da çaldım rahat bir şekilde. Rengar bende büyük ihtimal. Yoksa kovalamazdı. Veya değilmiş. Bari. dokuz iki oynuyorum. on beşinci dakika yüz otuz üç C S. Fena değil. Üçüncü item Zhonya kasacağım büyük ihtimal. Çünkü ona iki Rengar var. Diğerleri zaten sıfır beş, sıfır beş, sıfır altı falan. Ee, Zed öldü. Oo. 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 Zed oyuncu beyler. Şöyle seri bir şekilde pushlayalım. Dün A Zed'e gidelim hemen. Dodge'larsa Q'sunu büyük ihtimal kaçacak. Ha, ultim üç saniye gördüğünüz gibi. Şimdi şunun bir onu da öldürdük. Bunu da öldürdük. Güzel şu anlık. Gayet güzel gidiyor oyun. Avrupa. Aa, Rengar bende. Büyük ihtimal şuradan şöyle gelecek. Minyonlarımın arasında savaşırsam daha iyi benim için. Oo, yaktım. Kedi katliamı yaptım az önce. Everybody. Ee, Tahm Kench'in ultisi var büyük ihtimal. Arkamdan çıkacağı için küfür edecektim az kalsın. Bayağı bir şey oldum.
Ee, dediğim gibi beyler. Ee, item önerisi isterseniz eğer, karşınızda eğer bayağı hard A D hero'lar varsa, atıyorum Irelia, Rengar, Fiora, Lee Sin gibi. Ee, şunu early'den alıp, şu göstereceğim. Şunu early'den alıp armor stackleyebilirsiniz beyler. Bayağı işe yarıyor. Gank yediğinizde falan da bayağı dayanıklı oluyorsunuz. Hatta counter gank atarsa sizin jungle'ınız bayağı bir önde çıkabilirsiniz. Oyunu oradan taşıyıp götürebilirsiniz. Rumble cidden güçlü bir hero. Yani Challenger'da da en, en rahat win aldığım hero diyebilirim. Yani arkadaşlarım falan banlıyor genelde. Eskiden daha iyi oynuyordum bence ama bilmiyorum. Ben bir hero'yu çok fazla oynayınca aptallaşıyorum bir o hero'da. Ama işte istek, istek gelmiş işte, kırmak olmaz. Elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum. Everybody. Yani kuleyi alalım. Rahat bir şekilde alacağız. Zaten bottan yarıyor bizim takım. Hmm. Yani dediğim gibi beyler, atıyorum. Ee, yetmiş beş oldu. W Q yapıyorsunuz. altmış beş ise E W Q yapabilirsiniz. Yani o komboyu şeyinize göre ayar-, ayarlayın. Genelde Q'ya getirmeye çalışın. Ye-, bu yirmi ısı, bu yirmi ısı, bu da on veriyor. Yani güzel bir matematik hesabıyla rahatça çıkabilirsiniz bu iş, işin içinden. Gayet de keyifli bir o Rumble. Ha, tabii ki benim için. Güzel. Hmm. Hadi yakalım. Şöyle yakalım şöyle. Aa, yakamadım. Şöyle koşu yollarını bir tak. Flash atacağım büyük ihtimal. Evet, Flash'ın attığı yere bu arada F F attılar. Ee, elimden geldiğince Rumble'ı anlatmaya çalıştım beyler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, Cihat'ın kanalına abone olursanız sevinirim. Hepinizi seviyorum. İyi günler.